Selamun aleyküm efendim. Arefe gününe iki gün kala Kabe-i Muazzama'dayız, tavaftayız elhamdülillah. Evet, biliyorsunuz Zilhicce'nin yedinci günündeyiz. Yarın Zilhicce'nin sekizi yani terviye günü. Bir gün sonrası da Zilhicce'nin dokuzu yani Arefe günü. Bir sonrasında da zaten Kurban Bayramı gününü e, karşılayacağımız e, bu mübarek günlerde elhamdülillah Kabe-i Muazzama'dayız. E, İnşallah Zilhicce ayının e, faziletinden, bereketinden e, biraz bahsedelim. Kabe-i Muazzama'da hem sizlere de teşvik olsun inşallah. Evet, Allah-u Teala bu aya ve bu ayın ilk günü olan e, ilk on gününe çok büyük önem veriyor. E, Kur'an-ı Kerim'de de birkaç yerde e, bu günlere, bu günlerden bahsedilmiş ve hatta Allah-u Teala bu günlere yemin etmiş. Fecr suresinde Estağfirullah vel fecr ve leyalin aşr. İşte o on günler dediği günler ve üzerine yemin ettiği günler, içinde bulunduğumuz bu on günler. Şu an yedisindeyiz. Çok faziletli bir gündeyiz. Yarın terviye günü, yani hacıların Mina'ya çıkacağı gün. İnşallah Allah nasip ederse bu gece yarısından sonra sabah namazından önce Zilhicce'nin sekizinde Dizdar Turizm hacılarıyla beraber, hacı adaylarıyla beraber inşallah Mina'ya gideceğiz. Mina'da beş vakit namazı orada geçireceğiz. Öğlen, ikindi, akşam, yatsı ve sabah namazlarını Mina'da kılıp Arafat'a kendimizi hazırlayacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere hac yapmış idi. Veda haccı. İşte o veda haccında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem terviye günü, yani Zilhicce'nin sekizinci günü Mina'ya gitmiş. Orada bir gün konaklamış ve ondan sonra da oradan Arafat'a geçmişti. Rabbim inşallah bizlere de sizlere de nasip eylesin. Evet, Allah-u Teala bugünlerden yine Kur'an-ı Kerim'de Hac suresinde bahseder. Eyyâm-ı ma'dudat, eyyâm-ı ma'lumat diye bahseder. Yani o malum günler, işte o günler bu günler. Allah-u Teala o kadar çok önem vermiş ki bugüne. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyuruyor. Allah-u Teala için ibadet etmeye en hayırlı günler Zilhicce'nin ilk on günüdür buyuruyor. Evet, Allah-u Teala bu günlere böyle önem vermiş. Zilhicce'nin ilk on gününde bir gün oruç tutana bir yıl oruç tutulmuş sevabı veriliyor. Yine diğer ibadetlerde aynı şekilde olduğu umulur. Yani Zilhicce'yi oruçlu geçirmek veyahut bir gününde veyahut iki gününde oruç tutmak çok faziletlidir. İnşallah e, Rabbim tutanların oruçlarını kabul edecek, inşallah kabul eder. Ve bundan sonra da iki günümüz var ve hatta çok önemli günler.
Telbiye günü ve Arefe günü. İşte bu günlerde de oruç tutmak çok faziletli. Hatta Arefe günü diğer Zilhicce'nin sekiz gününden daha da faziletli. İki katı sevap veriliyor, iki katı ecir. Yani bir gün oruç tutana Allah-u Teala iki sene oruç tutmuş sevabı veriyor. İmkanı olanlar, gücü olanlar da inşallah e, bu Arefe günü oruçlarını e, tutmaları, tutmalarını Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Çok faziletli günler. E, Allah-u Teala buyuruyor ki e, günler içindeki en hayırlı gün Arefe günüdür. Yani Zilhicce'nin dokuzuncu günü. Hacıların Arafat'a çıktığı gün, hacıların hacı olduğu gün, Arafat'ta annelerinden doğduğu gibi günahsız olarak Arafat'tan ayrıldığı gün, yani günahların affolunduğu gün, boyunların cehennem azabından azat olunduğu gün, insanların cennetle müjdelendiği gün, şeytanın kendisini derbeder ettiği, heder ettiği, müflis bir tüccar gibi kendini paraladığı gün Arefe günü. İşte o günü Arafat'ta olanlar tabii ki e, en zirvesinde değerlendiriyorlar. Rabbim herkese Arefe günü Arafat'ta olabilmeyi, hacı olabilmeyi nasip eylesin. Arafat'ta olmayanlar da eğer o günü oruç ile geçirirlerse hem bir günlük oruca iki yıl oruç tutmuş sevabı alacaklar, hem de hacıların Arafat'ta yaptığı dualara belki katacak Rabbim onların ibadetlerini. İşte o yüzden Arefe günü hakikaten çok önemli bir gün. Bir gün. Rabbim layıkıyla Arefe gününün kıymetini bilebilmeyi ve Arefe gününde Rabbimizin razı olduğu ameller yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet, bizler Arafat'ta sizlere dua edeceğiz ve sizlerden dua bekleyeceğiz inşallah. Yorumları yazabilirsiniz dua et, dua isteyenleri. İnşallah Arefe gününde de Allah nasip ederse herkese dualar edeceğiz. Arafat'a çıkanlardan dua istemek sünnettir. Hacılardan dua istemek sünnettir. Ve hacıların ettiği dualar kabul olan dualardır. Kim Arafat'a çıkıp da Arefe günü istiğfar ederse Allah-u Teala onun istiğfarını kabul eder, günahlarını affeder. Kim hacı bir başkası için istiğfar ederse Allah-u Teala yine o hacının istiğfar istediği kulun günahlarını affeder buyuruyor Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri. Arefe gününün önemini buradan da anlıyoruz. Arefe günü günahların bağışlandığı, insanların buluştuğu, cem olduğu en büyük günlerden bir tanesi. Yine Zilhicce ayı bütün büyük ibadetlerin, İslam'ın temel ibadetlerinin toplandığı günler. İşte İslam'ın beş şartından bir tanesi, gücü yeten herkese farz olan hac ibadeti ancak Arefe gününde yapılıyor. İşte Zilhicce'nin ay, ay, ayında yapılıyor. O yüzden Zilhicce'nin böyle bir de önemi vardır. Başka hiçbir ayda bu ibadet yapılamıyor. Zilhicce'nin önemi de buradan geliyor. Yine Zilhicce'de oruç tutmak çok meşhurdur.
E, müminlerin çoğu oruçlu geçirir. İşte oruç da İslam'ın temel ibadetlerinden bir tanesidir. Yine sadakalar verilir, yine kurban kesilir. Bakın İslam'ın temel ibadetlerinden bir tanesi de Zilhicce'nin onuncu gününde e, kurban kesmektir. Hanefiler için vaciptir. Rabbim e, imkanı olmayanlara imkan nasip eylesin. İmkanı olanlara da layıkıyla Rabbimizin kabul edeceği kurbanlar kesmelerini inşallah nasip eylesin. Arefe gününde Arafat'ta olmayanlar için en güzel ibadet Allah için kan akıtmak, kurbanla uğraşmak, işte e, kurbanın başında beklemek, onu etlerini almak, dağıtmak, parçalamak en güzel ibadet budur Kurban Bayramı günü. Rabbim inşallah e, muvaffak eylesin, muzaffer eylesin. Evet, bizler elhamdülillah e, şu anda e, Zilhicce'nin yedinci gününde bakın hacılar akın akın gelmişler. E, tabii ki e, servisler kaldırıldığı için çok aşırı kalabalık yok ama yine de Kabe-i Muazzama gördüğünüz gibi çok kalabalık. Evet, burası bakın makamı İbrahim. Evet, İbrahim Aleyhisselam'ın makamı Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bahseder Bakara suresinde estağfirullah. Fihi ayatun beyinatun makam İbrahim ve men dahalehu kâne amine. Yine makam İbrahim'e musalla diye Allah-u Teala burada namaz kılınacak yer olduğunu bildirir ve bakın burada hacılar namazlarını eda ediyorlar. Hemen makam İbrahim'in yanında. Evet, Kabe'nin kapısı karşımızda. Hemen mültezem karşımızda. Bir an önce Rabbim nasip eyledi. Mültezeme yapışmak, orada dua etmek biraz böyle müsaitti. Sizler için dualar ettik. Rabbim kabul eylesin inşallah. Rabbim sizlere de buralara gelebilmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, Zilhicce ayı hakikaten çok önemli bir ay. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce ayında bizlerin çokça Allah-u Teala'yı tesbih etmesini, tekbir getirmemizi ve hamd etmemizi bize tavsiye ediyor, emrediyor. Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah. Bu zikirleri yapmak bu ayda çok önemlidir. Rabbim zikirle bu ayı geçirebilmeyi inşallah nasip eylesin. Evet, bu zikirlerin, bu e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiye ettiği zikirlerin toplandığı bir zikir vardır. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Bizler tavafa başlarken hep bu zikir ile başlarız. Çünkü Adem aleyhisselam Kabe-i Muazzama ona gösterildikten sonra, ikram edildikten sonra melekler ona bu zikri öğrettiler. Ey Adem, Kabe'yi tavaf ederken Allah-u Teala'yı bu şekilde zikret. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Evet, bu zikri devamlı e, ağzımıza adeta bir e, ağzımıza alıştıralım ve devamlı bu zikri yapalım inşallah. Özellikle Zilhicce'nin bu e, on günü diyoruz ama yedi günü geçti. Önümüzdeki günlerde işte bugün e, Zilhicce'nin yedisi, yarın Telviye günü, çok mübarek bir gün, Zilhicce'nin sekizi, hacıların niyetlerini edip artık Mina'ya gittiği gün, e, hacıların hacı, hacca niyet ettikleri gün, e, Telviye günü, bu zikri çokça yapalım inşallah. Ve Arefe günde zaten e, Allah-u Teala'ya zikirle, itaatle, işte sadaka vererek e, ve e, Allah-u Teala işte kaza namazları kılarak, nafile namazlarını kılarak ve özellikle de gecesini e, teheccüd namazı kılarak inşallah Rabbim geçirebilmeyi nasip eylesin. Zil, e, Arefe gününün gecesi aynı diyor Allah Resulü, aynı diyor e, Kadir gecesi gibidir. Kadir gecesi gibi faziletli bir gecedir. Günlerin en hayırlısı Arefe günüdür. Günlerin, gecelerin en hayırlısı da Kadir gecesidir buyuruyor Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. E, bu günleri de böyle e, güzel geçirebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Evet, Allah-u Teala bizlere bizleri affetmek, bizleri e, cehennem azabından kurtarmak, cennetine sokabilmek için böyle faziletli günler, böyle faziletli mekanlar yaratmış, halk etmiş ve bizlere bunları ikram etmiştir. Bunlar Allah-u Teala'nın ikramıdır. İkramı geri çevirmemek adına bu günleri Rabbim en güzel şekilde geçirebilmeyi inşallah cümlemize nasip eylesin. Evet, bir gün oruca bir sene oruç sevabı veriliyor. Bakın iki günümüz kaldı. Pazartesi günü zaten sünnettir oruç tutmak. Pazartesi gününü inşallah ve salı gününde ekleyerek oruçlu geçirelim. Tabii ki Kurban Bayramı günü oruç tutmak mekruh, e, mekruhtur. E, oruç tutulmaz Kurban Bayramı günü. Ama e, mutlaka Zilhicce ayında oruçlarımızı e, eda etmeye gayret edelim. Evet, bakın burada bir Allah-u Teala'nın misafiri, bakın nasıl dua ediyor. Rabbim kabul eylesin inşallah. Rabbim bunun dualarında bizleri ilhak eylesin. Ve burada böyle gördüğünüz gibi hacılar gelmişler dünyanın her bir tarafından. Her bir tarafından gelmişler ve burada Allah-u Teala'ya ibadet ediyorlar. Tekbirler getiriyorlar. Allah-u Teala'yı tesbih ediyorlar. Allah-u Teala'ya hamd ediyorlar. Dualar ederek, bütün İslam alemi için dualar ederek. Evet, burada gördüğünüz gibi e, toplu halde ibadet ediyorlar. Rabbim e, herkesin ibadetlerini kabul eylesin inşallah. Evet, bakın Kabe-i Muazzama'nın kapısının karşısındayız. Makamı İbrahim'in karşısındayız. Hemen bu arada da Zemzem kuyusu var. Allah-u Teala'nın rahmetinin sağanak sağanak yağdığı bir mekandayız ve aynı zamanda Allah-u Teala'nın en çok değer verdiği ve Kur'an-ı Kerim'de yemin ettiği Zilhicce'nin ilk on günü içindeyiz, yedinci günündeyiz. Arafat'a yaklaştıkça, Arefe'ye yaklaştıkça günlerin de fazileti daha da artıyor. Evet, inşallah yarın Mina'da olacağız. Mina'dan sizlere dualar edeceğiz inşallah. Bir gün sonra da Arafat'ta olacağız. Duaların en çok makbul olduğu bir günde, en çok makbul olduğu bir mekanda inşallah sizler için, çoluk çocuğunuz için, ana babanız için, tüm İslam alemi için, Türkiye'miz için, tüm mazlum Müslümanlar için, tüm dünya mazlumları için inşallah orada dualar edeceğiz. Rabbim muvaffak eylesin. Rabbim bizlere de haccı mebrur nasip eylesin. Makbul bir hac nasip eylesin. İnşallah her isteyene de, hacca gelmek her isteyene de makbul bir hac nasip eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, makbul bir haccın karşılığı ancak cennettir buyuruyor. Ancak cennettir. Yani makbul bir hac yapanın, hac yapmanın karşılığı ancak cennettir. Rabbim bu müjdelere nail olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, tabii ki biliyoruz hacca gelmek için can atan milyarlarca insan var. E, milyonlarca insan var. Tabii ki Türkiye'mizden de var. Belki bu yayını takip edenler de var. Rabbim inşallah tüm isteyenlere bu güzellikleri nasip eylesin. Rabbim maddi imkanı olmayanlara tez zamanda helalinden hayırlı, afiyetli rızıklar nasip eylesin. Hayırlı kazançlar nasip eylesin ve o kazançları da işte böyle Allah yolunda harcayabilmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim e, bizleri buraya hizmetkar eylemiş. Rabbim bizleri seçmiş Dizdar Turizm ailesi olarak. Rabbim bizleri de inşallah muvaffak eylesin. Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Bu verdiği nimetlerin şükrünü, edasını yerine getirebilmeyi ve layıkıyla burada e, Rahman'ın misafirlerine hizmet edebilmeyi nasip eylesin. E, dualarımıza amin deyin inşallah. E, bizler de sizin için çok dualar yapacağız. Evet, e, hakikaten e, çok böyle mübarek, bereketli yerler. Elhamdülillah. Bakın özellikle hac mevsiminde dünyanın her tarafından kotalı olarak, yani her ülkeye birer kota veriliyor. Çok farklı renkleri görebiliyoruz. Yani burada herkesin imkanları bir değil. Evet, görüyorsunuz işte Afrika'dan gelen, e, Çad'dan gelen kardeşlerimizi, Müslüman kardeşlerimizi görüyorsunuz. Çad biliyorsunuz dünyanın en fakir ülkelerinden bir tanesi. Belki de dünyanın en fakir ülkesi. E, bizler de elhamdülillah e, Gönül Eli Derneği olarak Çad ülkesine giderek kurbanlarımızı keseceğiz. Biraz önce Çadlı hacı adaylarını gördük. On, o yüzden söyledik. Evet, e, dernek olarak da vekalet yoluyla e, kurban kesiyoruz. bin dokuz yüz T L fiyatı. E, Gönül Eli Derneği sitesinden e, bizlere ulaşabilir. E, kurbanlarınızı da Afrika'ya yollayabilirsiniz. Çad hakikaten e, çok böyle e, yaşanması zor bir iklim. E, yani ümmetin imtihanı olan bir yer. Yine Somali aynı şekilde. Somali'de de kurban faaliyetlerimiz var. Orada da iç savaş, açlık, kıtlık, e, işte emniyetsizlik, e, can mal güvenliğinin olmaması gibi çok büyük sıkıntılar var. Rabbim tüm İslam alemine yardım eylesin inşallah. Rabbim ülkemize, Türk milletine e, inşallah eski gücünü, kuvvetini yeniden nasip eylesin ki dünya mazlumlarının her birinin e, yardımına layıkıyla koşabilmeyi nasip eylesin. Şu anda da elhamdülillah hem devletimiz hem de toplum sivil kuruluşları elinden geldiği kadar Afrikalı kardeşlerimize ulaşmaya, onların e, işte sofralarına aş olmaya, gönüllerine şifa olmaya ve e, kardeşlikleri pekiştirmeye gidiyoruz elhamdülillah. Bunların semeresinde inşallah e, böyle yani Müslümanlara layık, Allah-u Teala'nın dinine layık bir şeriat devleti, Allah'ın emirleriyle, e, Allah'ın emirleriyle hüküm veren bir e, şeriat devleti Rabbim inşallah e, bizlere nasip eylesin. Tüm Müslümanların ihtiyacı olan bir sistem, Allah'ın emirleriyle hükmetmek. Rabbim inşallah Müslümanlardan aldığı bu nimeti yeniden nasip eylesin inşallah. Evet, Çad hakikaten diğer Afrika ülkelerin arasından ayrılmış bir ülke. Sıkıntılı bir ülke. Hatta e, İsmail Hünerlici hocamız, bizim kafile başkanımız, o anlattı. Bu hacda bir e, işte Afrikalı e, hacı adayı kardeşimizle muhabbet etmiş Arapça olarak. Demiş ki sen nasıl geldin buraya? Uçakla mı geldin? Gemiyle mi geldin? Demiş ki işte ben yirmi gün yol yürüdüm. Afrika'dan Kızıldeniz'e kadar. Yani kendi beldesinden yirmi gün ayaklarıyla bir bilek kullanmadan yirmi gün yol yürüyor. Gemiye biniyor. Kızıldeniz'den karşıya geçiyor. Cidde'ye geliyor ve Cidde'den de yürüyerek günlerce, artık kaç gün yürüdüğünü şimdi unuttum. beş altı günde buraya gelinir. beş altı günde de yürüyerek Mekke'ye geliyor ve burada oteli yok. E, otelde yemeği yok, yatağı yok. O şekilde köprü altlarında, camilerde yatarak, işte burada dağıtılan sebillerden rızıklanarak bu şekilde hacı olmak için bizlerle beraber bekliyor. Rabbim öyle e, Allah-u Teala'nın işte mübarek cefakar kullarının yüz hürmetine inşallah bizlerin de haccını kabul eylesin. Arafat işte öyle bir yer. Zengininin, fakirinin hepsinin toplandığı, hepsinin üzerinde şu gördüğünüz beyaz kıyafetlerin olduğu, işte başlar açık, ayaklar yalın bir şekilde. Bakın Afrikalı kardeşlerimizi görüyoruz. Bu şekilde herkesin bir duaya amin dediği çok mübarek bir gün. İşte orada belki de bir kişinin duası kabul olsa bütün ümmetin duasını kabulüne vesile olacak bir gün. O yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki dünyanın en günahkar insanı kimdir biliyor musunuz? Arafat'ta, Arefe gününde bulunup da e, orada vakfe yapıp da acaba ben affolundum mu diye şüpheye düşen kişi o anki dünyanın en günahkar insanıdır. Allah-u Teala vaat ediyor. Ben diyor Arafat'ta vakfe yapanın bütün günahlarını affedeceğim. İşte böyle müjdeler var. Rabbim muvaffak eylesin. Arafat'tan sonra Müzdelife'ye geçiyoruz. Müzdelife'de de Müzdelife vakfesini yapacağız inşallah. Bayram namazı, yani bayram namazı burada kılınmıyor. Sabah namazını kılıyoruz. Sabah namazını kıldıktan sonra e, ne yapıyoruz? Vakfe yapıyoruz. İşte o vakfede de Allah-u Teala ödeyemeyeceğimiz, yani ödeme ihtimalimiz olmayan kul haklarını üzerine alarak hak sahiplerini daha çok memnun edecek, memnun ederek orada kul haklarını da aff- affediyor. Yani şeytan taşlamaya gittiğimiz zaman tamamen günahsız olarak gidiyoruz. Rabbim bu şekilde olabilmeyi inşallah nasip eylesin. Bizler elhamdülillah Dizdar Turizm olarak hem hac hem ümre hem de Kudüs ve kültür turlarında elhamdülillah e, hizmet etmekteyiz.
İşte hac ibadeti tabii ki çok özel bir ibadet. Kura yoluyla, kura, kura sistemiyle haclar tespit ediliyor ve haclar tespit edildikten sonra Diyanet veyahut özel firma seçeneğini seçme hakkı sunuyor devletimiz. Tabii ki özel firma, özellikle bizim kontenjanımız çok çabuk dolduğu için e, ilk müracaat edenler e, bizim kafilemize katılabiliyorlar. Bizim kafilemize katılanların e, katılanların en büyük kazancı şu oluyor. Bizler Allah'ın izniyle elimizden geldiği kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı şekilde sünnet-i seniyeye uygun bir hac yapmayı vaat ediyoruz. Bizler lüks oteller, beş yıldızlı oteller veyahut açık büfe yemekler değil. Bizler burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izlerini takip edecek. O nerede kaldıysa onun kaldığı yerlerde kalacak bir hac inşallah vaat ediyoruz Dizdar Turizm ailesi olarak. Mesela yarın e, terviye günü, e, yani Diyanet dahil firmaların yüzde doksanı e, otelde kalıyor. Ama biz masraftan kaçınmayarak e, Mina'da çadır tutuyoruz ve hacılarımızı Mina'ya çıkartacağız inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o şekilde yapmıştır çünkü. Mina'da beş vakit namazı kıldıktan sonra Arafat'a geçeceğiz. Ee, sabah namazını kıldıktan sonra Arafat çadırlarımıza gideceğiz. Ve orada hep beraber, bütün hacılarla beraber vakfemizi yapacağız Allah'ın izniyle. Ve oradan da inşallah Müzdelife'ye gideceğiz. Müzdelife'de taşları toplayacağız şeytan taşlamak için. Ve orada sabahlayacağız. Yani burası da çok önemli. Asıl en önemli yerlerden bir tanesi burası. Müzdelife vakfesi vacip olan bir vakfedir. Ve kul haklarının dahi affedildiği bir vakfedir. İşte biz oraya çok önem veriyoruz. Orada sabahlıyoruz. Ee, büyük organizasyonlar e, sıkıntı olmasın diye akşamdan vakfeyi yapıp, geceden vakfeyi yapıp şeytanı da güneş doğmadan taşlatıyorlar ama bizler tam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı gibi Müzdelife'de sabahlayarak, sabah namazını orada kılarak, sabah namazından sonra vakfeyi yaparak ve güneş doğduktan sonra da şeytanı taşlayarak bu şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi bir hac yapmayı vaat ediyoruz. Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Evet, kuradan çıkmayanlar için de farklı alternatifler sunabiliyoruz. Bu sene de e, yaklaşık e, yani sayı vermeyelim elhamdülillah. E, hacılarımız var. Yani kuradan çıkmadığı halde farklı yollarla gelen. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hacca gitmenin yollarını ayırın, arayın buyuruyor. E, hacca gitmenin yollarını ayır, arayın buyuruyor. Kuradan çıkma ihtimali zayıf olanlar, işte güçten kuvvetten düşmeden bir hacca gideyim deyip de maddi imkanı olanlar bizlere ulaşabilirler. Bu hac ibadetini inşallah e, buralarda bizlerle beraber yapabilirler. Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Evet, bakın şu anda Rükn-i Yemani ile Hacer-i Esved arasındayız. Rabbena atina dualarının okulduğu yer, yetmiş peygamberin metfun bulunduğu ve yetmiş bin meleğin de insanların dualarına amin dedi, dediği bir yerdeyiz. Bakın gruplar burada Rabbena duasını mutlaka okurlar.
Evet değerli misafirlerimiz, Hacer-ül Esved köşesinin oradan geçiyoruz. Hacer-ül Esved cennetten inen bir taştır ve kendisini layıkıyla istilam edenleri burada e, kayda alır ve mahşer gününde de e, onlara şefaat eder. Evet, Allah-u Teala bakın ne kadar çok böyle e, bizleri affetmek için e, bahaneler halk ediyor, bahaneler yaratıyor. O Rabbimize layıkıyla kul olabilmeye de yine Rabbim nasip eylesin. Emir ve yasaklarına uyabilmeyi nasip eylesin. Evet, e, takip edenlerden Allah razı olsun. Beğeni yapanlardan, yorum yapanlardan Allah razı olsun. Paylaşanlardan Allah razı olsun. Bu güzellikleri paylaşıp e, daha çok insana e, ulaştır, ulaşmasına vesile olabilirsiniz. E, bu e, videoyu seyredenlerden ricamız beğeni yapıp, e, yorum yapıp paylaşmaları. İnşallah yorumlara bakacağız. Allah'ın izniyle Arafat'ta özel olarak e, dualar yapacağız. Şimdi şu anda e, burası çok böyle güneş olduğu için e, ekranı göremiyoruz maalesef. Dua yapanları burada göremiyoruz. Rabbim tüm, tüm dua isteyenlerin, tüm selam yollayanların dualarını, selamlarını en güzel şekilde layıkıyla kabul eylesin inşallah. Ve bu yayını izleyip vaktini ayıranlara da e, ayırmaları hürmetine Rabbim tez zamanda e, beytine davet etsin. Rabbim beytine davet etsin ve burada da e, Allah-u Teala'ya layık ibadetler yapabilmeyi nasip eylesin. Rabbim e, Rabbimizin razı olduğu şekilde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin razı olduğu şekilde bir hayat yaşamayı ve en sonunda da hüsnü hatime, hayırlı son nasip eylesin inşallah. Evet, dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Dünyada ve ah- ahirette bizlere iyilikler nasip eylesin. Cennette bizleri haşreylesin. Cennette bizleri buluştursun inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında bizleri buluştursun. Cennette cemalinden bizleri mahrum bırakmasın. Evet, bire yüz bin verilen yerlerdeyiz. Allah-u Teala'nın rahmet yağdırdığı, rahmet damlacıklarının burada insanları isabet edip insanları cehennem azabından kurtardığı yerdeyiz. Rabbim herkese nasip eylesin. Rabbim hayırlı dualarınızı, hayırlı isteklerinizi kabul eylesin inşallah. Çoluk çocuğumuza iman nasip eylesin. E, namaz kılmalarını nasip eylesin. İslam'a hizmetkar eylesin. Günahlardan uzak durabilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.